Yazın aldığımız fındıkları şimdi yemeye başladık. Fındık kırma aletimiz var böyle. Tak tak kırıyoruz. Birazdan ayıklayacağız buradan. Yanımda Elif Esma var. Ali var. Ali, nasıl kırıyoruz oğlum fındıkları? Güzel kırılıyor mu oğlum? Kırılıyor. Ali bir buçuk yaşında. Fındıkları çiğniyor. Elif Esma da fındıkları ayıklayacak birazdan. Ayıklayacaksın değil mi kızım? O benim akıllı kızım ya. Fındıkları Sakarya'dan aldık. İstanbul'a gelirken yolun kenarında gördük. Kocaeli fındığı. Gayet başarılı, güzel fındık. Dişinizle kırmayın, dişinizi kırarsınız. Onun için mutlaka böyle bir alet alın. Çok konforlu, tak tak. Boyuna göre ayarlıyor. Ceviz de kırılabiliyor bununla. Ee, bunun değirmenleri de var. Ama o daha çok fındık kırmak isteyenler için uygun olabilir. Bunun için bu kadar yeterli.